Malazgirt Zaferi 1071. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kuruluşu 1075. Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşu 1299. Aydınoğulları Beyliği'nin kuruluşu 1308. İstanbul'un fethi 1453. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu 1923. Demokrat Parti'nin iktidara gelmesi 1950. Adnan Menderes Demokrasi Müzesi. Aydın Valiliği. TC Aydın Valiliği. Adnan Menderes Demokrasi Müzesi. Takdim. Şanlı tarihimizde kayda değer birçok önemli olay yaşanmıştır. Kimi unutulup giden, kimi de ancak yıl dönümlerinde hatırlanan bu olaylardan bazıları vardır ki üzerinden yıllar geçse de canlılığını kaybetmez. Sanki dün olmuş, bugün de devam ediyormuş gibi zihinlerimizi meşgul eder. İşte 1946'da kurulan Demokrat Parti ile birlikte yakın tarihimize damgasını vuran merhum Başbakan Adnan Menderes ve onun başarılarla süren ama hüzünle biten hayatı böyledir. Adnan Menderes'in 15 Mayıs 1950'den 27 Mayıs 1960'a kadar süren 10 yıllık başbakanlığı döneminde ülkemiz her alanda çok önemli mesafeler kat etmiştir. Mustafa Kemal'in Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesine çıkarmak ülküsü onun iktidarı ile hayat bulmuştur. Anadolu insanı ile Cumhuriyet rejimini ve demokratik ilkeleri aynı çizgide buluşturmayı başaran Adnan Menderes, halktan aldığı güç ve yetkiyle bugün dahi faaliyette olan birçok yatırımı 10 yıl gibi kısa bir sürede tamamlamıştır. Fakat onunla hizmette yarışmak suretiyle demokratik yollarla rekabet etmeyi göze alamayan bir takım karanlık güçler, halkın imkanları ile kuşandıkları silahlarını halka hizmetten başka gayesi olmayan bir devlet adamına ve onun dava arkadaşlarına doğrultarak tarihimize nesiller boyu silinmeyecek kara bir leke sürmüşlerdir. İlimizden yetişip ülkemizde ve yakın tarihimize mal olan bu önemli devlet adamını ve onun misyonu ile bütünleşen Demokrat Parti dönemini doğru anlamak ve gelecek kuşaklara doğru aktarmak amacıyla tasarlanan Adnan Menderes Demokrasi Müzesi büyük bir titizlikle hazırlanmış ve sizlerin hizmetine sunulmuştur. Müzemizin ana konsepti Adnan Menderes ve demokrasi olgusudur. Ama bu iki olgu işlenirken bölge tarihimize, Türk tarihine ve demokrasi yolculuğumuza da kısaca değinilmiştir. Çünkü Adnan Menderes'i ve onun hayatına mal olan demokrasi mücadelesini tarihi arka plandan bağımsız işlemek mümkün değildir. Aydın fetihten önce de önemli bir yerleşim merkezidir. 1071 Malazgirt Zaferi ile başlayan Anadolu'nun fethinde Aydın ve havalisi önce Selçuklu Devleti, ardından Aydınoğulları Beyliği ve Osmanlı Devleti'ne hakimiyetine girmiş ve bu süreçlerde olgunlaşarak Efeler Diyarı bir Türk yurdu haline gelmiştir. İşte böyle bir ortamda dünyaya gözlerini açan ve kimliğini buna göre oluşturan Adnan Menderes, Anadolu'daki 1000 yıllık birikimin kahramanlarından biridir. O, bir Osmanlı mensubu olarak başladığı hayat serüvenini Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak tamamlamıştır. Kısa ömrüne 3 padişah, 3 cumhurbaşkanı sığdıran Menderes, bir devletin çöküşünden bir devletin doğuşuna giden sürecin canlı şahididir. Onu yoğuran ve şekillendiren ana unsurlar yaşadığı tarihi akışla doğrudan ilgilidir. Bu nedenle müzemiz Adnan Menderes ve demokrasi olgusunu tarihi bağlamları ile birlikte Aydın perspektifi üzerinden sizlere sunmaktadır. Esas olan hadiseler ne kadar hoş ya da nahoş olsa da hoş bir bakışla bakmak ve yaşananlardan ibret almaktır. Adnan Menderes'e hangi açıdan bakarsak bakalım hikaye bizim hikayemizdir. Taraflarının tamamı dünyadan göç eden bir döneme inkar ya da ikrar yerine ibret nazarı ile bakmak en doğrusudur. 12 Mart 2019 Salı günü İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun değerli himayeleri ve teşrifleri ile temeli atılan müzemiz yaklaşık 90 bin metrekarelik bir arazi üzerinde kurulmuştur. Merhum Adnan Menderes'in Çakırbeyli çiftliğinde kullandığı konağından esinlenerek inşa edilen müze binamız ve çevresi günün şartlarına göre yeniden düzenlenmiştir.
Adnan Menderes Demokrasi Müzesi ve çevre ünitelerinin fikir aşamasından inşasına ve hizmete sunulmasına kadar geçen tüm süreçlerde ülkemizin en seçkin uzmanları ve sanatkarları görev almıştır. Bu haliyle müzemiz Türkiye'nin birikimini yansıtmaktadır. Adnan Menderes gibi bağrından çıkardığı kendi öz evlatları ve öz değerleriyle yükselmeyi bilen insanımızın günümüzde ve gelecekte yine aynı şekilde büyük başarılara imza atacağı inancıyla hizmete sunduğumuz bu eserin milletimiz ve memleketimiz için hayırlara vesile olmasını diliyor. Tüm ziyaretçilerimizi saygı ve sevgi ile selamlıyorum.